Bence şey yapalım ya.
Evet. Ekip tam haliyle değil. Yeşim lavaboda. Açılışı başlatıyoruz. Aşırı heyecanlıyım. Arkadaşlarım maalesef ki dalga geçiyor bu heyecanımla.
Aa, kim geçiyor?
Merhaba. Hello. Merhaba. Ekibe bak ya. İnanılmaz. Sadece bak arkadan. Çok heyecanlıyım.
Vermiyor ya. İçeride mekan
Hello. Merhaba. Ay çok tatlı oldu. Merhaba. Rahatsız edeyim dedim. Ne düşünüyorsunuz? Oley. Ben de. <laughs> Alıştık diyor.
Bir de buradayım.
Hello, merhaba.
Yani üye olmak şu an daha eğlenceli buluyorum.
Gel Anıl. Aa, bu kadar hızlı mıydı?
Arkadaşlar yavaş yemek yiyorlar da.
Çıkabilir miyiz sigaraya?
Herkesi gaza getirmekten suçlusun.
Neden?
Sigara dedin, insanları heyecanlandırdın.
Ee, şey. Mentollü sigaram var. İstersen size okutabilirim.
Oo, satış.
<laughs>
Arkadaşlar Irak'tan, pardon Suriye'den getiriyor. Arkadaşım Suriyeli olduğu için.
Ee, e, girdim.
Ee, afiyet olsun Berfin.
Kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
Ee, biz de yedik sayende, sağ ol. Ekrana geldi bir kısmı. Teşekkür ederiz. Afiyet olsun arkadaşlar. Afiyet olsun.
Arkadaşlar Emrecan'a fokuslanabilir miyim? Üç tabak order yedim. Üç tabak.
Afiyet olsun.
Order.
Order.
Afiyet olsun Emreciğim.
Bahattin söyleme. Bahattin yanına gitse. Bahattin order desene.
Afiyet olsun. Baturay.
Ekmek reis.
Ekmek reis. Sefa abi de geliyor oradan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Baturay Pekeş. İstiyorsan bir konuşma yapın buraya. Babam Halil Pekeş'e teşekkürler.
Babacığına çok teşekkür ederiz. Sağ olsun. Emeğinize sağ- Burası onun eseri.
Bir de Ece'nin. En çok Halil Pekeş'in.
Herkesi çektim. Biraz da kendimi çekeyim diyorum. Küpelerimi nasıl çekerim? Çekin aşkım.
Kanka salak salak şeyler yapma videoya. Dönmüyor.
Dönmüyor. Kamerayı çeksen hemen bak.
Evet Hazal Başkanım söyleyin.
Ee, söyleyecek bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın.
Sabahtan beri söylüyorum.
Bizden bu kadar.
Arkadaşlar sıfır beşimiz yok. Benim kolumla idare edeceğiz.
Bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Kameraya. Karnımız doydu elhamdülillah. Allah olmayanları da versin. Amin.
Hmm.
Ne yapayım yerinde beş dakika?
Yakalandınız. Özür dilerim. Saçlarım düzgün duruyor. Hello Bahattin'cim.
Hello canım. Ne haber?
İyidir, sen nasılsın?
Nasıl bir akşamdı?
Güzel bir akşamdı. Sence nasıl bir akşamdı?
Bence de harika bir akşamdı.
Mükemmel o zaman. Nurşah Hanım, ne habersiniz?
Merhaba, iyiyim.
Ay çok tatlısınız.
Her şey çok güzel.
Oley yaşasın, sizi seviyorum. Oley.
Omuzların Selamlar.
Kendimi öyle bir yatıp kalk.
O yüzden tişört.
Bir şeyler yap.
Kral, kral.
Medya koordinatörümüz, yaratıcı fikirlerle bizlerle beraber. Sevgili social koordinatörümüz, sevgili Shift Up koordinatörümüz de burada.
Merhaba. Shift up. Selamlar.
Selamlar, işte koordinatörler toplantısı diyebilir miyiz?
Selamlar. Ne olacak bu kulübün hali ya?
Güzel Ne olacak, ne olacak Coordinators.
on yıl sonra. Ne olacak, ne olacak bu departmanlar ya? Ama sonra sonra sonra.
Bir eksikli.
Bugün için çok heyecanlıyız. İyi ki girişim.
Evet.
<laughs> Bana ezberle.
Teşekkür ederiz. Sizi seviyorum.
Biz de siz, hepinizi seviyoruz.
Biz sizi Evet.
Oradan da bir misafirimiz var camda.
<laughs> Çok gözükmüyor kendisi ama orada değil.
Ay, öpüyor mu hocamı?
Öpme camı, öpme.
Öpme canım, öpme.
<laughs> Ay yiyeceğim seni ya.
Allah çok tatlı ya. Hazal'ın sürekli şey demek. Yiyeceğim seni ya. Ya of, yiyeceğim şimdi. Sizi de yiyeceğim.
Tat, tatlı yer misin?
Yiyeceğim seni şimdi. Annen nerede senin?
Siz değil mi? Bu arada bunlar benim diyaloglarım gerçekten.
Evet.
<laughs>
Annen nerede senin? Bir de şey yapıyor.
Çocuksun tamam mı? Ben de tamam mı?
Tatlıya bakayım.
Çocuk takılıyor kendini takıl böyle hiçbir şey yapmıyor.
Takı öyle değil, öyle durdu.
Yiyeceğim seni. Tatlı yer misin? Patates. Annen nerede?
Bir de şu var. Annen nerede bakayım senin? Yer misin patates? Tatlı. Ye ye.
Bundan ye hadi.
Dur dur, bir de şey var. Bunu on dakika izledim. At bakayım ekmeği nasıl atıyorsun adamı. Çok büyük attın.
Arkadaşlar görüyorsunuz, ben takip ediliyorum bu kulüpte. Her adım takip ediliyor.
Gözler üzerinden.
Her adımın olay.
Güven içerisinde hareket edemiyorum. Maalesef.
E siz de çekelim.
Yeter.
Elimi sallıyoruz zaten.
Hemen geliyorum. Pastayı Pastayı kesiyoruz şimdi.
Şöyle.
Kesiyoruz bir daha.
Video alıyorum bir dakika.
Bekle.
Bakayım.
Ne o?
Ver ver bana ver.
Bulacağım.
Yazmıyor markasını.
Orada çok yabancı yazıyor. Sen biliyor musun?
Sen biliyor musun?
Ya kanka kirli e, bulaşık makinesi ya da kek kanka.
Beyza ye aşkım, ondan ben de yedim.
Ye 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 ye.
Ye ye ye.
Bence bu güzel ya. Güzel mi?
Yani bence kek herhalde.
Kek geldi bence.
Kek!
Oley!
Ben de istiyorum bir tane daha. Bence ikinci de.
Yok bizde şu an.
Ay müthiş bu arada.
Kanka sen bayağı yedin ama.
Kanka vanilyalı gibi değil mi? Vanilyalı gibi. Aynen, ben de ondan yedim.
Sanki kırmızıya eski banmış.
Favori mekanımız.
Güzel bir şey geldi.
Meyve mi?
Tamam.
Baba nasıl tepkiler veriyorsun?
Kanka o her şeyi yemiş.
Bence önce kendine ne olur ya. Yüzde elli elli.
Abi iğrenç ya.
Al al.
Seç.
Aa Emre ne yapıyorsun ya?
Sen seç.
Bak sana bunu veriyorum. Ya çocuk Seç hadi abi.
Beyza sen seç, sen seç. Seç hadi.
Kötü mü geldi?
Rengine göre seç.
Ay kıyamam yavrum.
Demden, demden o bile iyisin.
Nereden buldun?
Demden, demden.
Dışından al.
Yüzde elli.
Hayırlısı abi ya.